Efendim herkese merhabalar. Ee, bu videomuzun konusu Türk halkının Türk halkına karşı bir silah, bir nükleer silah, bir bastırıcı güç, bir yok edici, bir korkutucu silah, bir Frankenstein olarak dayatılan Atatürkçülük ve Kemalizm gibi hastalıklı ideolojilere yönelik halkın kendi karşısında bir muhatap bulmaması. Muhatap da o şey hastalıklı ideoloji gibi bir heyula. Şey yok. Buraya gidiyorsun işte hemen Mustafa Kemal Atatürk'ün şahsiyetini önüne sürüyorlar. Buraya gidiyorsunuz hemen Atatürk'ün hatırasını. Şu tarafa gidiyorsunuz hemen Atatürk'ün şusunu. Ya mübarekler. Karşımızda muhatap olarak adam arıyoruz. Şimdi biz vatandaşı ayrıştırmak, kışkırtmak, hakaret etmek, üstelik bunu biz Atatürk'ün askerleri izleyerek sanki Atatürkçülerin resmi sözcüsü gibi yapmak ve vatandaşları ülkeden kovmakla tehdit ediyorlar. Bir asırdır. Sosyal medyada dün çıktı karşıma. Dün başım çok yoğundu. Video, hiçbir video yapamadım. Bir karı. Karı evet abi. Yani hanımefendi, yani Türkçe'yle hanımefendi, cinsi latif, hanım abla, kardeşim, bacım, bunlar hepsi farklı hitaplar. Ve her hitap hak edene verir, hak, hak edilene verir. Şimdi bir karı baktım videoda, cidden tanımadım önce. Sonra sosyal medyada alttaki okuyunca <laughs> hemen gözümün önünde geçti Cemaize leveli. Bir karı kalkıyor, insanları tehdit ediyor, başı örtülü olan kadınları, geçin buradan diyor. Veya eşinin, çoluğunu, çocuğunu, kızının kapanmasını, tesettüre girmesini, Allah'ın emirlerini yerine getirmesini isteyen hanımlarından, kızlarından bunu isteyen erkek çocuklar, sadece kadınlar için değil, tesettür erkek için de belli. Yani böyle vücudu sarmış bilmem ne dar pantolonlar, likralı kıyafetler. Yani sadece örtünme kadına değil, cilbap hepimizedir. Yani cinsiyet ayrımı yoktur. Örtünme bir edeptir. İslam'da bir ahlaktır örtünme. Ve tutuyor ahlaklı, İslam ahlakına uygun giyinmeye çalışan hanımları ve beyleri bu ülkeden kovuyor. Gidin diyor.
Kimsin ya sen? Şimdi baktım bu karı kim? <clears throat> Dedim ya altında metinde ismini okuyunca. Kim bu dedim ya. Baktım. Oo, hemen tanıdım, bir Arnavut muhaciri. Arnavut muhaciri. Arkadaşlar bakın ben açık ve net söyleyeyim. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşıyım ve bir, bu devletin sahibiyim. Tıpkı Osmanlı Devleti'nin vatandaşı ve sahibi olduğum gibi. Tıpkı Anadolu Selçuklu Devleti'nin vatandaşı ve sahibi olduğum gibi. Tıpkı Büyük Selçuklu Devleti'nin vatandaşı ve sahibi olduğum gibi ben binlerce yıldır Anadolu'da yaşayan bir vatandaşım. Binlerce yıl, bakın dedelerimiz şurada, şuradan şuraya göç etmedi. Hep kaldığımız yeri düşmana karşı savunduk. İskender'e karşı savunduk, Roma'ya karşı savunduk, Bizans'a karşı savunduk, Kisra'ya karşı savunduk, İran Şahlığı'na karşı savunduk, Ermenilere karşı savunduk, Pontus'a karşı savunduk, Rum'a karşı savunduk. Savunduk da savunduk. Hatta ve hatta Arap işgalcilere karşı savunduk. Kurtuluş Savaşı'nda Fransız'a karşı savunduk. İngiliz'e karşı, Rus'a karşı. Biz Anadolu Türklüğü hiç yerimizden kıpırdamadık. Bir santim oraya gitmedik. Size ne oldu? Siz ne oldunuz? İki tane Martini tüfek gördünüz Avrupalıların elinde, İngiliz'in elinde veya Rus'un elinde. İki tane Martini. Namusunuzu bırakıp kaçanların çocuklarısınız siz lan. Artık bu yeter, tepemize aştı. Bu muhacirlerin bakın Türklükle, İslamlıkla davası olan, Türklükle, İslamlıkla kavgası olanla benim artık kavgam, ben de açıkça net Kürtçe'de bir, bir söz vardır. Biri hıng deyince siz de dınk deyin. Yani biri vurunca sen kafasına indir. Türkçesi. Biri sana hös deyince veya höt deyince sen kafasına indir. Türkçesi evet. Biri sana hıng, yeki gugu hang, evet. Biri sana e, höt deyince sen kafasını patlat. Aynen böyle. Direkt kafasını patlat diyor. Yeter ya. Benim Boşnak, Arnavut, Alman asıllı, Sırp, Çingene, Briton, İskandinav asıllı hiçbir Müslümanla, ayrıca ehli salip olsa bile veya ateist olsa bile, başka bir dine, paganist olsa bile, eğer benim dinimle, inancımla, devletimin bağımsızlığıyla, ülkemin milli çıkarlarıyla, benim vatandaşımın huzur, mutluluk, refah ve sevinciyle, gönenciyle bir sorunu yoksa hepsine eyvallah, ama Müslüman olanlar başım üstüne. Ya bırakın ben de Müslümanı daha çok seveyim.
Ya bırakın da ahlaklı bir Müslümanla, ahla, Müslüman Almanla ahlaklı bir Hristiyan Almanı ben ahlaklı Müslümanla Almanı tercih ederim. Bırakın o da benim o kadar hakkım olsun ya. Ne demek ya? Şimdi bu karı dedesi iki tane Mardin'i, iki tane pişto patladı diye Arnavutluğu bırakıp kaçıyor. Benim kollarıma kaçıyor. Benim gölgeme sığınıyor. Bunun tohumu da burada kalkıyor bana çek git diyorsun. Kimsin lan sen? Lan, sana lan diye hitap etmek bile azdır. Kimsin lan sen? Kim olduğunu söyle mi? Kızım sen sanatçı manatçı değilsin. Sen sadece şarkıcı okuyan ve hep zengin sevgilisi olan bir karı olarak bu, bu milletin hafızasında yer aldın. Senin haddine mi lan bu Anadolu Türklüğüne, Anadolu Müslümanlığına çık git buradan demek? Kimsin lan sen bu ülke kovuyorsun? Hepinize bu, bizi buradan kovmaya, bu devletin, bu milletin, bu toprağın sahibi olan bizler burada konuşmaya, kovmaya çalışan tamamına bakıyorum arkadaşlar. Yüzde doksanı muhacir göçmen. Arkadaşlar artık yeter ya. Yeter. Bu muhacirlerden yeter. Yeter ya. İzmir'i mahvettiniz. Hakikaten gavur İzmir yaptınız. Ahmak İzmir yaptınız. Estağfurullah gavur değil. Gavur İzmir'le Müslüman İzmir bu arada tarihi bir tanımlama. Onu da eğer isterseniz çok istek olursa yorumlar bölümünde yazın. Ben onu da size anlatayım. Ahmak İzmir haline getirdiniz lan. Benim çocukluğumun geçtiği İzmir. Bakın arkadaşlar bin dokuz yüz yetmişli yıllarda İzmir'de bir dönüm arazi eğer bugünkü parayla on milyon liraydıysa İstanbul'da yüz bin liraydı. Şimdi İzmir'de örneğin bir milyon bir dönüm araba şey bir dönüm arazi İstanbul'da eğer on milyon lira, liraysa aynı ölçekte aynı vasfa sahip İzmir'deki arazi bir milyona düştü. Siz şehri böyle ahmak, bu üstenci, bu şereften uzak, ahlaktan uzak bir üstenci faşist yapınızı bizi koyuyor. Kimsiniz lan siz? Bu İzmir'i de mahvettiniz. Bak çok açık. Ben bakın ben nefret suçu işlemiyorum. Ayrımcılık yapmıyorum. Tekrar söylüyorum. Bulgar Müslümanı, Pomak Müslümanı, Balkan Müslümanı, Avrupalı Müslümanı, ırkı, soyu ne olursa olsun. Başkasının hakkına, hürriyetine saygı gösteren Müslüman olmayan herkese de başımın üstünde yeri var. Ama dediğim gibi ahlaklı bir Müslüman Bulgarla ahlaklı bir Hristiyan Bulgar arasında tercih olursa ben Müslüman Bulgar'ı tercih ederim. O kadar da benim tercihim hakkım vardır. Ne bu ya bu muhacirlerden çektiğimiz gerçek samimi söylüyorum neyse bu. Şimdi bu karıya bakıyorsun kim abi?
Tamamı paralı erkeklerin sevgi, sev, sevgililerin tamam paralı erkeklerdi bunun. Paralı erkeklerin sayesinde etini butunu göstere, etini butunu, kıçını, sırtını ora buraya göstere göstere ünlü olmuş birisi. Sen Türk müziğine ne kattın? Dünya müziğine ne kattın? otuz yıldır sahnelerdeyse otuz beş yıl ne kattın? Doğu'yu yeniden mi yorumladın? Siye yeni bir açı, bakış açısı mı getirdin? Fa'ya yeni bir ses mi kattın? Ne yaptın sen? Senin bilgi birikim ne? Senin çapın ne? Çağdaşlığı çıplaklık zanneden bir geri zekalısın sen. Sen bir embelsisin. Sizin yüzünüzden çok net söyleyeyim ya, biz kendi devletimizin kurucusu olan Mustafa Kemal'e böyle şüpheyle bakıyoruz ya. Ve sizin, sizin gibi ahlaksızların yüzünden Anadolu insanının büyük bir kısmı Mustafa Kemal'le barışık değil hala ya. Siz kimsiniz ya? Ya düşünün, kendi devletimizi kuran adamla aramıza girdiniz ve bizi birbirimize düşman ettiniz. Hepiniz Atatürkçüsünüz ya. Bre namussuzları, hanginizin kızınız, kızının adı Latife? Hangisinin Zübeyde? Hangisinin Makbule? Biri hanımı, biri kız kardeşi, biri annesi. He? Hanginizin oğlunun adı Mustafa Kemal? Hep gavur ismi koyuyorsunuz. Bir de bize diyorsunuz Atatürk olmasa da sizin adınız Yorgo olurdu. Ulan Atatürk varken sizin adınız Yorgo. Siz biz de Atatürk arasında bir nefret duvarı oluşturdunuz ve biz Anadolularla Mustafa Kemal'i yüz yıldır barıştırtmadınız. Uyandık oğlum, uyandık. Bak çok net söylüyorum. Özellikle kripto, kripto muhacirler, yoksa hele Batı Trakya, Urumeli Türkmenleri, Mücahit Arnavutlar, ee, onların bastığı yere kurban olurum ben. Balkanlardakiler, Gülbaba tekkesinin nöbetçileri. Ben onlar için canımı gözümü kırpmadan onlara helali hoş ederim, hediye ederim. Bırak feda etmeyi, hediye ederim. Bir de bir karı vardı. Ya bir ara bir bizim İslami Camii'de çok ünlü bir sanatçıyla dostluğumuz vardı. Ya birinde rezil oldum Boğaz Köprüsü'nün girişinde. Arkadaşım şeyde, arabada yanımda oturuyor. O da yanımızdan geçti. Arkadaşım direksiyonda, o sürüyordu. Ee, benim biraz şey... E, baktım bir karı bize hareket ediyor. Camı aç dedi. Abi açsana dedim. İsmini söylemiyor. Abi, abi diyorum ama abi değil, yaşıtız. Ya oğlum bırak dedi, bu karıyla başım belada dedi. Her yere bana ulaşmaya çalışıyor. Onun için evimdeki telefonu iptal ettim dedi. Ya aç kim bu dedim. Gülben diye, soy ismi de de aklımda değil.
Bak Boğaziçi Köprüsü'nün girişinden aşağı doğru inerken o zaman e, şeydi, Boğaziçi Köprüsü'ydü adı. Numaranı yaz yaz dedin. Benim o arkadaş yazmış, sen tuttun numaranı kağıt olarak yapıştırdın cama. Gülben. Ver mahkemeye ispat edeyim arkadaşım kırmızı. Kendini, bedenini satanlar, budunu gösterenler, bu şarkıcılar iki sığ cümle kuruyor. Sonra bize, bu Anadolu'nun sahibi olan bizlere, Ayşe'ye, Fatma'ya, Fadime'ye, Kemal'e, Maho'ya, Maho, Abuzer'e, Kürşat'a, Mete'ye, Tolga'ya çek git diyor. Kimsin lan sen? Kimsiniz siz ya? İki sığ cümle kurunca birden kendinizi Hana sanıyorsunuz. Arendit sanıyorsunuz. Hipatia sanıyorsunuz. Yona Kuçuradi sanıyorsunuz. Siz kimsiniz ya? Siz Malala Yousafzai gibi aktivist misiniz ya? Siz hala etinizi satma derdindesiniz. Budunuzu gösterme derdindesiniz. Siz popüler kültürün ürettiği çöp malzemesisiniz. Yeter artık ya. Yeter. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yani ulan bir, bir de yani normal Hasbi Mustafa Kemalistlere, Atatürkçülere artık arkadaşlar sizden rica ediyorum ya. Ya yeter, Atatürk'ü bunlardan kurtarın arkadaşlar. Biz muhatap bulamıyoruz. Bunlar çemkiriyorlar. Anadolu ile Atatürk'ün arasında duvar gibi örülüyorlar. Nefret duvarı oluşturuyorlar. Ya bunları çıkarın siz aradan ya da siz de onlarla birlikte artık anılacaksınız. Çok net söylüyorum. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Bir de aşağıda beğen butonuna basarsanız, görüşlerinizi, yorumlarınızı, eleştirilerinizi severseniz, yazarsanız mutlu ederim, mutlu olurum. Çok özür dilerim, çok kızgınım. Bütün sorular, sorularınıza ve yorumlarınıza cevap verdiğimi bilin. Hoşça kalın.